Yanları kır, kırmızı belki yanlışlıkla gösterir diye şey, e, şey yorgan gibi bir şey yaptım. Yani ben şu an yataktayım. E, o zaman hadi başlayalım. Ay bücürler nerede kaldı ya? İki saattir bekliyorum bunları. Dur gidip bakayım şunlara. Şşş, kalk kalk. Ay ne oldu? Hı. Anneyi de uyandır git kahvaltı hazırlasın ha. Allah Allah. Ben de gidiyorum. Çıplak boş verim ya Allah Allah. Zaten ev benim. <laughs> Kötülük benim işimdir. Ben dışarı gidip fakir taklidi yapacağım. Ve siz de evde bana sucuklu yumurta hazırlayın. Bye bye. <laughs> Anne. Efendim. <laughs> Ee, şey babam kahvaltıyı hazırlamasını söyledi seni. Oh, şimdi dilenci, dilenci için gitmiştir ya. Sucuklu yumurta nasıl yapacağız? Dur dolaba bakayım bari. Ee, dolapta e, bir şey var mı ben bilmiyorum ki. Ee, bilmiyorum ki ben evde ne var. Hani dur ben bakayım. Arkadaş. Aa, sucuklu yumurta yapabiliriz. Oldu. İyi olsun. Evet kızım cezasını çeksin. Neyse anne. Bak İpek. Anne benim ismim İpek değil tamam mı? Bana Ahsen de artık. Üf, tamam ya. Anne bu arada senin ismini unuttum. İzleyiciler bilmiyor da. He benim ismim şey em, nam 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 em, ahim nahi ay hal ay ay ay, ay ne, neydi lan ismi? Arkadaşlar ben ismimi bilmiyorum. Yorumlarda yazın. Melisa falan olabilir. Ben de bilmiyorum ama Melisa ismi yok. Neyse. Arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlar açıksa kapalıysa ben nereden bileyim? He. Anne bu ne yaptım? Şuraya dursun arkadaş. Yakınlaştıramıyorum. Kim yakınlaştırdı? He, yakınlaştırdı. Sucuklu yumurtayı buraya koyalım. Heh. Ne zaman gelir o? E ben de bilmiyorum. Şimdi para bulup gelir. Neyse ben de bir markete gideyim. Anne param var mı? Bir, bir iki tane var. Ben gidip geliyorum. Evde de tek kaldım ya. Ne yapacağım? Dur şu çayı aç.
Bu ne işe yarıyormuş ki? Hiçbir boka yaramıyor. Aa, müzik çalıyor. Bir iki saat bununla uğraşır. Dans eder. İnşallah babam gelmez. Woohoo! Bab e, annesi hala yoldadır. Annesi markete ulaşır. Babası hala topluyordur para. Ne olur bir ekmek parası lütfen. E, merhaba, otuz beş T L yemek var mı? Tabii ki de. Şu, şu ekmek şunlardan, şunlardan bir de bunlardan alabilirsiniz. Pardon. Şuraya alamazsınız maalesef. Şu, mısır gevreği ve şunları alabilirsiniz. Buraya e, buradan azıcı, buradan da mini alabilirsiniz yani. O kadar var. He. Sucuklu yumurta yok ya, almıyor. Orayı da aldım ya. Şuradan bir tane süt alayım. Şuraya da alayım. Şu paramı şimdiden versem tam tutacak zaten, ben alıyorum. Tamamdır. Süt aldım. Şunlardan, şunlardan, bunlardan alayım. Bir tane şundan, bir tane mısır gev... Bir tane mısır gevreğinden. Bir tane kitaptan, kitaptan, kitaptan. Bir tane de bundan, şundan, bundan, mindan, hindan. Tamam, bu kadar yeter. İçine koyayım. Ee, bu kadar alıyorum. Kakaolu sütüm gitti maalesef. Ee, tamam o zaman otuz beş T L tuttu. Zaten verdiniz. Görüşürüz. Görüşürüz. Ötmesi normal değil mi? Evet, ötebiliyor. Boş verin. <laughs> o, o, o bozuk da e, şeyler yapacak yani. Tamamdır. Hey, bir kuruşunuz lazım. Ay unutmuşum be. Ay tacım da geçiyor. Alayım bir kuruş. Görüşürüz. Görüşürüz. Babası. Allah rızası için. Babasına hiç para vermezler. Babası eve gelir. Annesinden önce. Annesinden önce babası eve gelir. Bakalım şu Efecanlar ne yapıyormuş. Ne oluyor lan? Dur bir dakika. Ek- ekran o ekrana ne oldu? Biraz gelsin şu. Ekran. Çok ışıklı. Çok ışıklı. Çok ışığı var bunun. Bir dakika.
Şunu biraz kısalım. Oldu mu? Ee, son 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 kısmam gerek. Sonuna kadar kısacağım. Ay ay ay. Oldu mu oldu? Ne oluyor lan burada? Ee, baba açıklayabilirim. Ha! Part iki gelecek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Görüşürüz. Ya story videosu attım, izlemeyi unutmayın. Bir dakika.